Hemen şöyle göstermek istiyorum. Daha böyle düzenlemedim. Buraya zaten ekstra şeyler alacağım. Şöyle şuradaki prizden üçlü priz çekecek buraya. O zaman buradaki makinalarımı çok daha rahat kullanabileceğim. Bunları da zaten şimdilik böyle koymuştum. İşte mesela çikolataları, işte kahve için kaşıkları, şekerleri vesaire, esmer şeker falan da alacağım. Burayı böyle o şekilde düzenleyeceğim. Böyle çok sıcak bir görüntü kattı gerçekten.
Aşkım, bir şey soracağım sana.
Bayağı beğendim. Hı.
Şimdi ben bunu buradan keseceğim ya.
Evet.
Falçata keser mi onu?
Neyi?
Şu ince tabakayı.
Hayır, bence kesmez. Şimdi burada dolabın içindekileri çıkarttık. Dolabın içinden delecek. Şöyle göstereyim şuradan. Buradaki prize kablo geçecek böyle. Üçlü priz falan yapacağız burada. O zaman bunları da çok rahat kullanabilirim. Ama burası için çok güzel planlarım var. Böyle yavaş yavaş yapacağız. Ikea'dan falan da o askılıklardan almak istiyorum. Yapay asılı olan çiçeklerden almak istiyorum sarkan. Güzel şeyler olacak bence buraya. Tatlış bir kahve köşesi yapacağım. Hepinize yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba arkadaşlar. Merhaba demedim, direkt kamerayı açtım. Çünkü Berkay'la hemen evin işlerine giriştik. Bugün günlerden pazar. Evdeki bütün eksiklerimizi yavaş yavaş tamamlayalım istiyoruz. O yüzden hızlı bir giriş oldu size. Ama yaptıklarımızı böyle azar azar gösteririz. Sonrasında bir duş alacağız. Ben evi falan süpüreceğim. Ondan sonra duşa gireceğiz. Sonrasında biraz dışarı çıkacağız. Bir kahve içmeye falan gideriz. Bobo'yu da alırız. Öyle planladık ama sabah kalktığımızdan beri kahvaltıdan sonra tamamen evin eksikleriyle uğraşıyoruz. Onları da size zaten birazdan göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. Hemen hızlıca bir duş aldım. Birazcık şöyle makyaj yaptım. Çok hafif bir şeyler yaptım. Sadece gözaltı kapatıcı ve rimel, ruj aldık o kadar. Saçlarım daha ıslak, hiçbir şey yapmadım. Öyle kalsın. Gerçekten hiç zamanımız yok. Çamaşırları yıkadım. Şurada çarşaf var. Berkay da hazırlandı. Hemen şimdi evden çıkacağız. İnanılmaz açız. Evdeki bütün eksikleri yaptık. Gerçekten bugün evde olmamız inanılmaz işe yaradı. Bayağı güzel oldu. Bütün detaylarıyla işte mesela perdeler falan vardı. Jaluziyi salona takmak istiyordum. Onu astık. Sonrasında asılacak olan tablolar vardı. Koridordaki aynamız vardı. O da ortada kalmıştı. Kahve köşesindeki raf vardı. Gerçekten inanılmaz yorulmuştuk. O yüzden Berkay'a da ben böyle hiç ısrar etmedim. O ne zaman isterse o zaman yapsın istedim. Evdeki işleri hallettik. Berkay süpürdü. Ben evi sildim. Ben evin kokusunu size anlatamam. İnanılmaz güzel kokuyor. Çamaşırlarımı da yıkadım. Böyle altıma güzel bir jean giydim. Hemen üzerime de şöyle siyah yarım kol tişörtümden giydim. Bunu çok seviyorum. Fitilli bir kumaşı var. Saçlarıma da hiçbir şey yapmayacağım. Size hemen kısacık yaptıklarımızı göstereyim. Sonrasında çıkacağız. Bir yemek yeriz. Ondan sonra da bir kahve içeriz. Böyle hızlı hızlı anlatıyorum çünkü çıkmamız gerekiyor. Berkay bekliyor. Bobo'yu da yanımızda götüreceğiz. Biraz böyle ailecek takılacağız. Bugün hiç arkadaşlarımız falan yok. Berkay'la ben biraz kafa dinleyelim istedik. O yüzden böyle tek başımıza çıkacağız. Biraz böyle sakin sakin otururuz, bir şeyler içeriz. İşte yemeğimizi yeriz. Belki biraz dolaşırız, yürürüz falan.
Öyle yani. Ben hemen size yaptıklarımızı birazcık göstereyim. Giyinme odasından çıktığım gibi direkt bunu göstermek istiyorum. Bu benim diğer evde salonumdaydı biliyorsunuz. Böyle koridorda bu duvara astık. Yani başka bir yer bulamadık. Çok da seviyorum bunu. Böyle bu taraftan görün. Koridorda böyle bu şekilde duruyor. Yani fena değil. Sonrasında buna zaten çerçeve de yaptıracağım. Şöyle jaluziyi size göstereyim. Güzel oldu. Yani Berkay'la ben inanılmaz beğendik. Zaten diğer evde de kapıda böyle balkon kapısında jaluzi vardı. Edit falan yapıyorum. O yüzden bunları hiç kaldırmıyorum. Burada da böyle saatimizi taktık. Güzel oldu. Ama buraya tül yapma taraftarı değildik zaten Berkay'la birlikte. Jaluzi daha iyi oldu. Bilmiyorum sizin fikriniz nasıl olur ama şöyle bir çevireyim, kapalı halini de görün. Biz içerisi karanlık olmasın diye açmıştık. Kapalı halde böyle bu şekilde salonda. Aşkım bir merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Baba sen de merhaba de. Ya bence fena olmadı. Biz beğendik. Sadece buranın böyle tül olması, tek olması daha az göz yorar diye düşündük. Şöyle mutfakta hemen çıktığımız gibi sağ tarafta böyle bir boşluğumuz vardı. Çelik kapının tam karşısı. Çantamı falan da ayarladım. Çıkacağız direkt. Bu koridordaki aynamı biliyorsunuz. Bunu da böyle buraya astık. Bence çok tatlı oldu. Aslında tam çelik kapının yanına yapabiliriz diye düşündük ama sonrasında belki orada kabloların vesaire falan çok fazla olabileceğini, sigortanın yanı direkt olduğu için riske atmayalım dedi. O yüzden direkt buraya yaptık. Bence tatlı oldu. Güzel oldu. Şöyle mutfağa gelecek olursak zaten az buçuk göstermiştim size. Bakacağım birazcık böyle işte Pinterest'ten falan da çok fazla bakıyorum kahve köşesi fikirleri olarak. Bu da böyle gayet güzel oldu. Ortalıkta kalmıştı. İyi oldu hemen astığımız. Öyle yani arkadaşlar. Ben tekrardan şöyle makyajımı ve saçımı size göstermek istiyorum. Yani şu an çok sade ve çok hoş geldi. Hoşuma gitti makyajım. Şimdi biz hemen çıkalım. İnanılmaz açım. Gerçekten bayılacağım açlıktan. Artık gittiğimiz yerde görüşürüz. Nerede ne yiyeceğiz hiç bilmiyorum. Canım biraz burger falan da istiyor ama Ardalar da geçenlerde başka bir yere gitmişler. Böyle Ohannes tarzında bir yermiş. Bir ararım, onu öğrenirim yeri neredeymiş. Belki oraya gideriz. Arda çok methetmişti çünkü çok beğenmiş. Zaten kahve içmeye gideceğiz. Benimlesiniz. Biz şimdi evden çıkıyoruz. Allah'ım bu bir şeye bak ya. Aşkım sen bugün çok tatlı oldun ha. Ben bu altındaki şortunu çok sevdim.
Baba.
Ne oldu?
Bana çok çok zorluyor beni. Kolum ağrıdı ya.
Şu an biraz şey yaptı, ondan panikledi. Dışarı çıktı diye heyecanlandı sanırım. Evden burger diye çıktık ama şimdi Köfteci Yusuf'a geldik. Ani bir karar değişikliği oldu. Berkay'ın canı da köfte falan istemiş. Burger yemek istemedi. Zaten ben Köfteci Yusuf'u da seviyorum. Burada oturacağız. Burada oturacağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Sonrasında kahve içmeye geçeriz. Şimdi Köfteci Yusuf'a geldik. Ama sana da köfte vereceğim. Sana da köfte vereceğim.
Aşkım o kadar kalabalık değilmiş ya.
Dışarıya müsaade ediyorlar.
Tamam oraya geçelim. Kalabalık olur diye düşündük ama o kadar kalabalık değilmiş. Burada da burger söyledik işte aşkım. <laughs> Köfteci Yusuf'un köftesiyle.
Bu burger değil.
Burger yemek istemedin ama burada da burger söylemiş olduk.
Hamburger değil mi?
Hamburger yiyeceğiz, evet. Burger değil, hamburger doğru. Düzeltiyorum. Bobiş'e de köfte söyledik. Bob'un kaç tane köfte hakkı var?
İki tane yiyebilir. Üç.
Bence 3 tane yiyebilir. Evde çünkü açlıktan kustu.
Fazla gelir ama.
Kendi mamasını yemedi. Değil mi Bobo? Nar ekşisi falan yok mu aşkım ya?
Boş ver ya.
Çok güzel olur. Çok açım ya. Tırtıklayacağım hemen.
Bu çift köfteli değil mi?
Tek miydi abi? Değil mi? Aynen abi.
Çift değil mi?
Evet abi. İki köfte var.
Çünkü o 115'likten aldım.
İki tane.
Hayır.
Bak. Çok acıkmış. Sıcak mı?
Sıcaktır.
Biraz bekle ya da üfle öyle ver. Biz köfte mi yiyeceksin sen? He? Yuttu direkt. Nasıl bakıyor sana? <laughs> Bir kere sana bakışına bak ama. Bak şimdi sen üflerken nasıl bakıyor bak. Bak. <laughs> Sen biraz bekle o zaman. Ya da üfle. Üfle bir tık.
Kaç ver bakayım?
Bir de biraz parçalasana ya. Çiğnesin azıcık, tadını alsın. Hamburger yerken bunu hayal ediyordum. O kadar güzel ki. Köfteci Yusuf'un ekmek kadayıfı gerçekten inanılmaz iyi. Böyle tahinli, fıstıklı falan, fındıklı çok güzel oluyor.
<laughs> Beni niye çekti?
<laughs> Seni de çekmek istedim bir anda. <laughs>
Bir yiyelim bakalım bakalım.
Hadi bir yiyelim bakalım. Hadi kaloriler gelsin.
Ha, bana göster. Tacım sana gelsin.
<laughs> Neden her videoda Taha'ya gönderme yapıyorsun?
Bilmem Taha'ya gönderdim.
Bir öncekini izlemedi bence o. Taha bizim videolarımızı izlemiyorsun. Bak Berkay her videoda sana gönderme yapıyor. Bak. Heyecanlandım bir. Ay alamadım.
Ekmeği çok iyi ya.
Bir de yanında çay. Mis. Çayımın içine damlattım. Ama bak tahinle fındık olmasa bu kadar lezzetli gelmez.
Bence bütün olay kaymakta, başka hiçbir şey değil.
Sen şerbetli tatlıda kaymağı çok seviyorsun. Her zamanki gibi kahve diyarına geldik yemeğimizi yedikten sonra.
O yavaş gel.
Bak diğer kafeler bomboş. Burası dop dolu ya. Özellikle bahçe kısmı tamamen dolu.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet.
Merhabalar.
Detaylar QR'da mevcut.
Teşekkürler.
Isırır mı?
Yo yo, ısırmaz, sevebilirsin.
Fransız Buldogu değil mi?
Evet.
<laughs>
Gel baba, bu tarafa gel.
Paşa, bir kedi dolaşıyor arada.
Nerede, burada mı? Bir tane köpek vardı sizin buranın. O geldi, o saldırıyor ya geldi mi buna.
O içeride de.
Sıkıntılı.
Yola ice latte söyledim. Berkay da mocha söyledi. Ama onun bardağını falan inanılmaz beğendim. Tabii dayanamayıp hemen içti. Çok tatlı geldi bence. Ben burada hiç mocha içmedim. Ama fincanını da çok beğendim. Güzel. Aa bak iyi. Şekerli de değil o kadar.
İşte diyorum ya sana. Çikolatalı ama öyle şekerli değil.
<laughs> Çikolata çok mu geldi? Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir şey su söyledik. Susamış oğlum, köfte yiyince yanmış ya. <laughs> Susadın mı sen ya? Çok susamış ya. Bir yandan kediyi kesin.
<laughs> Ne oldu baba? Bak güzelliğine bak. <laughs> Bobo'yu hemen anladı.
Nasıl anladı?
Bobo bak seni fark etti hemen Bobo. İyi akşamlar.
Gel. Gel bakalım.
<laughs> Merhabalar. Kargolarla birlikte geldim. Videoya böyle bir giriş yapayım istedim. Şimdi işten geldim. Daha üzerimi bile değiştirmedim. Bobo'yu tuvalete çıkarttım. Sonrasında hemen size videoyu başlatayım istedim. Gelen kargolarım var. Onları sizinle birlikte açmak istiyorum. Sonrasında hemen üzerimi değiştireceğim ve mutfağa gireceğim. Sizinle birlikte güzel bir yemek yapalım istedim. Kargolarımı hemen hızlıca açayım. Size neler aldım onları göstereyim. Ondan sonra hemen mutfağa geçelim. Güzel bir tayt aldım arkadaşlar. Böyle ekstra işte paçasında yırtmacı olan böyle yandan. Ama böyle üzerimde gösterirsem daha net görürsünüz. Böyle ön yüzünde ekstra dikişi var. Ben hangi bedenden söyledim? M söyledim. Bayağı güzel geldi ama yani beğendim. Eğer kısa gelirse bunu geri gönderirim diye düşünüyorum. Çünkü boy problemim oluyor. Taytlarda ve eşofmanlarda kısa geliyor ve ben inanılmaz rahatsız oluyorum. Yani ara boyu hiç sevmiyorum. Ya kısa olacak ya uzun olacak. Hatta kısayı bile çok giymem. En fazla midi boy olarak giyerim. Bunu da medium olarak söyledim. Kumaşı falan da gayet iyi. Sadece yırtmacını ön yüzünde değil de yanında diye düşünüyordum. Ama ön yüzündeymiş. Güzel, kumaşı fena değil. Bunu deneyip göstermem lazım. Fena değil bence. Ve Yves Rocher'den aldığım o kadar güzel bir ürün var ki. Yani bence çoğunuz bunu biliyorsunuz. Ve Yves Rocher'den aldığım o kadar güzel bir ürün var ki arkadaşlar. Hatta yanında hediyeleriyle birlikte aldım. Aşırı güzel. Ben bu ısıya dayanıklı olan saç serumunu gerçekten çok almak istiyordum. Hadi yakından göstereyim. Isıya dayanıklı olan bu saç serumunu bence hepiniz biliyorsunuzdur. İçerisinde jojoba yağı var. Bakalım deneyip göreceğiz nasıl bir etkisi olacak, çok merak ediyorum. Bir de ekstra onu aldığımızda yani 200 liraya falan aldım ben bu saç serumunu. Yanında şu şampuanı, onarıcı bakım şampuanını hediye gönderdiler. Ve böyle fondötenin testerını hediye gönderdiler. Bu fondöteni de eğer beğenirsem alırım. Bunları da zaten alışveriş yaparken kendim seçtim. Yani başka bir ürün de seçebiliyordum ama ben onarıcı bakım şampuanını almak istedim. Yves Rocher'in ürünlerini sadece bir yüz yıkama jelini deneyimlemiştim ama artık sıklıkla alırım diye düşünüyorum. Kokularını size anlatamam. Aşırı güzel kokuyor.
Bir de biliyorsunuz önceki videodan size söylemiştim. Buzdolabına ekstra bir düzen yapmak istiyorum diye. Özellikle buzluk kısmına. Onun için çok güzel düzenleyiciler aldım. Size şimdi onu göstereceğim. Bunun için inanılmaz sabırsızım. Böyle bir an önce hemen sizinle birlikte buzdolabımı düzenlemek istiyorum. Onlu olarak 2'şer litre olandan aldım. Arkadaşlar şöyle bir çıkarırsam net göreceksiniz. En azından buzlukta poşet sıkıntısından kurtulacağım. Bir çıkarabilirsem. Bakın böyle incecik bir yapısı var zaten ama ne ince ne sert, bayağı da güzel. Ben beğendim. Bir dakika. Kapattık. Nereden açacağız? Ah, tırnağım acıdı. Heh, şu kısmı. <laughs> Kapattım, açamıyorum. Tamam, şu kısmını koparacağız. Ve buradan. Şöyle göstereyim. Boyutu da yani böyle elimle bir ölçerseniz ki benim elim kocamandır. Derinliği falan da gayet iyi bence. Tam 4 parmak kalınlığında ve uzunluğunu böyle elimle anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bayağı kullanışlı olacak. Birçok şeyimi içerisine koyarım diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten buzdolabımda inanılmaz poşet oluşuyor ve ben mısırı, meyveleri, çilekleri, işte yeri geliyor sucukları, barbunya yaptık, börülce yaptık, sonrasında kırmızı biber, domates. Ben bunların hepsini poşetleyip buzdolabında saklıyorum. Yani buzluğa atıyorum. Yazdan özellikle domates ve biber atmayı çok severim. Ama hem düzen olarak beni inanılmaz yoruyor hem de görüntü olarak hiç hoş durmuyor. Mesela mısırların falan hep içine dökülmüş. Onların hepsini temizleyip düzenlemem gerekiyor. Bu kaplar sayesinde o düzeni oluşturabilirim diye düşünüyorum. Bununla ilgili güzel bir reel da çekmek istiyorum. Bence buzluğuma güzel bir düzenleyici olacak diye düşünüyorum. Artık sizinle birlikte hallederiz. Şimdilik gelen kargolarım bunlar arkadaşlar. Aslında gelecek olan kargolarım da var. Ama daha yoldalar. Daha yeni kargoya verilmiş hatta. Onlar da gelsin, sizinle birlikte açarız. İnşallah bu videoya yetişir. Bunları bir toparlayacağım. Üzerimi değiştireceğim. Sonrasında mutfağa girelim. Sizinle güzel bir yemek yapalım. Ne yapacağımı mutfağa girdiğimde gösteririm. Şimdi mutfağa geçtim arkadaşlar. Annem bana şöyle taze barbunya vermişti. Hemen bunu bir böyle soğanlayıp salçalayıp yemek yapmak istiyorum. Bir de yanına basmati pirinçli pilav yapacağım. İşte karpuz kabuğum falan var. Onlardan da keserim. Hızlıca hemen yemek yapımına başlayalım. Diyorum yemeği yapmaya çünkü inanılmaz acıktım. Saat de bayağı geç oldu. Biraz mutfağı toparladım. Oyalandım. Bulaşık makinesini de yerleştirmem lazım. Şöyle küçük küçük bir doğrayacağım. Bir de şöyle ince kıl biberim var. Bunlar bayağı güzel acılar. Yemekte biraz acı olsun istiyorum. O yüzden küçük küçük bundan da doğrayacağım.
Birazcık da zeytinyağı ve sıvı yağ ekliyorum tencereme. Buradaki zeytinyağım bitmiş. O yüzden bu şişedekinden biraz eklemek istiyorum. Bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Hızlı hızlı yapıyorum. İnanılmaz acıktık çünkü. Şu barbunyalarımı da hemen içerisine ekliyorum. Taze barbunya bu arada. O yüzden hiç haşlamayacağım. Annem direkt içine atabilirsin dedi. Umarım pişer. Şöyle domateslerimi de ekliyorum. Bunları da hızlı hızlı doğradım. Bir de şöyle göz kararı su ekleyeceğim. Hafif üzerine geçecek şekilde. Çok da sulu olsun istemiyorum. Biraz daha ekliyorum. Bence yeterli. Şöyle bir çay kaşığı da tuz ekleyeyim. Fazla gelmesin. Az gelirse yine eklerim. Ve yemeğimizi kaynamaya bırakıyoruz. Altını iyice kıstım. Yemeği şöyle arkaya alacağım. Çünkü şu küçük gözde pilav yapacağım. Altını açalım. Bir bardaktan yapacağım hemen pilavı. Zaten sadece Berkay'la ben yiyeceğiz. O yüzden yeterli olur. Şöyle yıkadığım basmati pirincimi hemen tencereme alıyorum. Zaten çok fazla pilav yaptık sizinle. O yüzden çok detaylı anlatmıyorum. Hiç, hiç aklıma gelmiyor onu açmak. Güzelce kavruldu. Şöyle bir bardak sıcak suyumu ilave ediyorum. İkinci bardağı tamamen dolu dolu yapmıyorum. Çünkü basmati pirinçte gerçekten böyle tane tane oluyor ve biraz böyle diri kalması güzel oluyor basmati pirinçte. O yüzden suyunu çok fazla koymuyorum.
Yapmıştım. Şöyle göz kararı da tuzumu ekledim. Evet, kaynadı. Altını kıstım. Şöyle kapağını kapatalım. Güzelce pişsin. Barbunyanın yanına ben böyle soğanı inanılmaz severim. Kırmızı soğanım var. Bunları şimdi böyle iri iri doğrayacağım. Üzerine limon, birazcık zeytinyağı, tuz ve yemeğin yanına bu şekilde koyacağım. Gerçekten inanılmaz seviyorum. Böyle salata gibi oluyor. Şöyle direkt üzerine koyacağım. Buradan çatallarız bence. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, böyle çok özenerek yapmıyorum ama işten gelince biraz hızlı olmam gerekiyor. Oturup editte yapacağım. O yüzden böyle nasıl pratik çıkar onu düşünüyorum. Böyle hızlı hızlı yapıyorum. Bir tık tuz. Biraz da böyle zeytinyağı ekliyorum. Çok az. Çok az pul biber. Az sumak ekleyeceğim. Sumak da çok yakışıyor çünkü. Çok hafif karıştıralım. Ve mis gibi hazır. Bakın inanılmaz yakışıyor barbunya ve kuru fasulyenin yanına. Zaten kuru fasulyenin yanına çok yakışıyor ama ben barbunyanın yanında da böyle soğan yemeye bayılıyorum. Yani işten gelince böyle pratik iş şeyler çıkıyor. Yemeklerim pişene kadar masayı hazırladım. Pilavım da güzelce demlendi. Tane tane oldu. Mis gibi kokuyor. Şimdi hemen dolduracağım ve yiyeceğiz. İlk başta pilavı doldurayım bir. Bu aralar basmati pirince taktım. Ağırlıklı olarak sadece basmati pirinç kullanıyorum. Gerçekten çok daha lezzetli oluyor. Misafir geldiğinde falan da çok güzel oluyor. Asla böyle lapa olma riski yok. Zaten ölçülü yapıyorum, lapa olmaz diye düşünüyorum ama yemek de çok güzel görünüyor. Bir karabiber de getirir misin? Ve böyle yemeğimiz hazır. Pilav, soğan ve barbunya.